Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft tarihlerini inceleyeceğiz. Yani iki bin dokuzda, iki bin yirmide, yani eminim ki iki bin dokuzda Minecraft yapılmıştır. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bakalım. İlk Minecraft tarihi böyle şekilde olmuş. Belki creative, yani yaratıcıymış. Çünkü onun eşyası görünmüyor. Ve böyle Minecraft başlamaz. Burada cobblestone var. İkinci Minecraft tarihi. Vay. Komik olmuş. Steve'lerin hareketi baksanıza be. Hmm. Gene yaratıcı modu. Ee, üçüncü Minecraft tarihimiz böyle şekilde oldu arkadaşlar. Hmm. Hmm. Ama biraz farklı. Dördüncü Minecraft tarihi böyle. Koyunu vurduğunuzda böyle şekilde oluyor. Bir de arkadaşlar, bir de dördüncü Minecraft tarihi Creeper'larda bir hata var. Aslında normal Minecraft'larda, yani önceki Minecraft'lardan önce normal Minecraft'larda Creeper sizi patlatıyordu. Ama bu ama bu beşinci Minecraft tarihte Creeper'lar sadece size vuruyordu. Ve sonra onu öldürdüğünüzde patlıyordu arkadaşlar. Bakın. Bakın. Öldükten sonra patladı. Bir de düşüş animasyonuna bakın. Arkadaşlar bir de beşinci Minecraft tarihinde eğer eğer yanlışlıkla T N T bombalıydınız, T N T koyuyordunuz, yani tıklıyordunuz, sonra durduruyor. Altıncı Minecraft tarihi, yani yani beşinci Minecraft tarihi normal Minecraft'a gibi benziyor ama cobblestone'lar farklı görünüyordu. Şöyle.
Şimdi altıncı Minecraft tarihi. Hmm, Cobblestone'lar hala farklı ve sadece bu değil, artık her şey farklı. Yani örneğin lava baksanıza. Biz büyükten küçüğe mi gidiyoruz yoksa küçükten büyüğe mi? Bilmiyorum. Ee, bu da diğer Minecraft. iki bin onda. Zaten burada tarih yazıyor. iki bin Minecraft normal Minecraft tarihi gibi görünüyor sanırım. Orada şey. Abi bu ses beni korkutuyor ya. iki bin on yirmi December Black Hole. Bu da sanırım iki bin on birde kurulan Minecraft. Vay. Bu da iki bin on birde kurulan Minecraft. Bu da on dokuz April'de iki bin on bir yapılan Minecraft. Bu da iki bin on bir altı Mayıs'ta sanırım. Vay. Merdiven sanırım bu. Yani asansör, Allah Allah. Kılıçla niye şey? Bu da şey gösteriyor. Ejderha.
Vay. Bu da iki bin on iki yaratıcı modunda Minecraft. Keşke onu alsaydım ya.
YouTube Müzik ile tanışın. Uygulamayı hemen indirerek Müzik Premium'u ücretsiz deneyin.
Reklam gelmiş.
Belirli kısıtlamalara tabidir.
Tamam. Reklam gitti. Bu da iki bin on iki de Minecraft. Arkadaşlar. Hmm. Bu da bir Ağustos'ta şey, biraz videoyu hızlandırayım. Yani video hızlı olmasın diye. Yani yaptığım video. Yani nerede? Evet, burada. Şey, YouTube İngilizce olduğu için anlamadım. Al bakayım. Bu da iki bin on üç. Bu da iki bin on dört. Vay, nasıl düştü bilmiyorum. Eğer bana vurduğunuzda uçuyorsunuz. Bu da iki bin on altı Minecraft. Bu da bilmiyorum. Yani hala iki bin on altı. Şuna bakın. Aha, yağmacılar var. Bu da hala iki bin on altı. Aha, bu sefer iki bin on yedi bu. Bu da Minecraft Online'dan. Ve bir tane de Minecraft Offline'dan. Git bakalım. Ne görürsen. Ha. Bu da iki bin on dokuz. Yani iki bin yirmiye ulaşmak üzereyiz. Neler var?
Aha. Aha. iki bin yirmiye geldik. Bu da bitti arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.